Isparta-Burdur programımızda bu iki
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Isparta-Burdur Dostluk Yolu şantiyesinde incelemelerde bulundu. Bakan Karaismailoğlu, AK Parti hükümetleri döneminde yapılan ulaşım ve haberleşme yatırımlarına dikkat çekti. Bu alanda Isparta ve Burdur'a yapılan yatırımlardan bahsetti.
ülke genelindeki yatırımlarımızdan Isparta ve Burdur illeri de hak ettikleri payı alıyor. Hükümetlerimiz döneminde ulaşım ve haberleşme yatırımları anlamında Isparta'ya 3 milyar 325 milyon liranın üzerinde harcama yaptık. Burdur'a da yaklaşık 3 milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. AK Parti öncesinde bozuk, tek şeritli, tasarruftan uzak yollardan geldiğimiz noktaya bir bakalım. 2003'te Isparta'da bölünmüş yol uzunluğu 2003'ten bu tarafa 226 kilometreye çıkardık. Isparta'da devam eden 4 karayolu projesinde de çalışmalarımız devam ediyor. 2003'ten bugüne Burdur'da bölünmüş yol uzunluğumuzu da 265 kilometreye çıkardık. Burdur il genelinde de halen devam etmekte olan 6 karayolu projesinde de çalışmalarımız devam ediyor. Milletimizin konforunu, güvenli yolculuğunu düşünerek 19 yılda Türkiye'nin yollarını en üst seviyelere getirdiğimiz ortada.
Bakan Karaismailoğlu, Isparta-Burdur Dostluk Yolu'yla iki il arasındaki mesafenin kısalacağını, yıllık toplam 25 milyon liranın üzerinde tasarruf sağlanacağını belirtti.
Isparta-Burdur Dostluk Yolu iki güzide şehrimiz arasındaki 21 kilometrelik mesafeyi 14 kilometreye indirecek. Projemizde askeriyenin trompet tipindeki köprülü kavşak ve 236 metre uzunluğunda bir adet viyadük ile birlikte yolumuz bölünmüş yol standardında olacak. Bu yıl tamamlayacağımız Isparta-Burdur Dostluk yolumuzun hizmete girmesiyle birlikte sağlanacak tasarruf zamandan yıllık 17 milyon lira, akaryakıttan da 8,6 milyon lira olmak üzere toplamda 25 milyon 704 bin lira tasarruf sağlayacağız.